Şimdi ben İYİ Parti'nin bu işe teşne olduğunu gözlemliyorum maalesef. Bir süredir teşne olduğunu gözlemliyorum. Nitekim Abdülkadir Selvi bugün yazmış. Abdülkadir Selvi de yani Fatih Altaylı biraz daha farklı, daha merkezde bir yazardır, onu belirtelim ama merkezdeki bir yazarın bu kadar cepheden bir Kılıçdaroğlu karşıtı yazı yazmasının anlamı bu. Kendisi isterse arar, konuşuruz. Eğer farklı düşünüyorsa arar, kendisine de açıklama imkanını tanımak mümkün. Türkiye içine sindiremez diyor şeyi. CHP'nin içine sindiremediği adayı Türkiye içine sindiremez. Bu çok ağır bir yazı. Bu yazının siyasal sonuçları olur bu yazının. Bu yazının siyasal gerekçeleri olur. Sebebi de şudur. Böyle bir yazı ancak açık bir mücadele, açık bir savaş başlatmak anlamına gelir. Ve altılı masaya müdahale anlamına gelir böyle bir yazı. Çünkü şu anda merkez medya tanımına yakın duran tek kuruluş Habertürk diye düşünüyorduk. Kılıçdaroğlu hatırlatmış. Ben genelde hep karşıyım. Orası Alo Fatih kanalıdır. Alo Fatih gazetesidir. Turgay Ciner'in gazeteleri, Turgay Ciner iktidarla içli dışlıdır. İktidarla bir sürü akçalı ilişkileri vardır. Bir dizi akçalı ilişkileri vardır. Kor madenleri vesaire, alınan izinler, bütün bunlar yaptığı işleri biz biliyoruz. Turgay Ciner'in yaptığı işleri biliyoruz biz. Gayet iyi biliyoruz. O yüzden Alo Fatih kimdi oradaki? Fatih Saraç. Oradaki bir altyazıya, yani bizim KJ dediğimiz altyazıya Libya'dan telefon açarak müdahale edebilecek bir şeye sahip, ilişkiye sahip. Ne yapıyorsun sen orada diye, niye bunu görmüyorsun diye de fena halde azarlayarak oradaki adamına bu işi yaptırıyor. Umuyoruz ama orada işte Kenan Tekdağ gibi daha hani demokrat nitelikli bazı isimler var yöneticiler arasında. Ne olur ne biter bilmiyoruz. Şimdi Meral Akşener bir de Yeni Çağ Gazetesi'nin internet YouTube kanalına konuk oldu. YouTube kanalında Gürsel Tekin'in sorulan şeyi soruluyor ona. Yani HDP'ye ilişkin açıklaması, daha doğrusu işte HDP'ye de bakanlık verebilir sözleri soruluyor. Şimdi biz burada hocam biliyorsunuz iki tane bakanı gösterdik. Kim bu iki bakan? AKP hükümetlerinin bakanı. Hangi partiden peki bunlar? HDP'den. HDP ile Türkiye'de koalisyon kuran tek parti AKP. Onlar kurunca bu demokratikleşme oluyor, uzlaşma, barış oluyor. Siz daha sözünü eder etmez terör örgütüyle işbirliğiyle suçlanıyorsunuz. Şimdi Ağıralioğlu var. Genel Başkan Yardımcısıydı, istifa etti filan. Yani geçenlerde onu dinledim Habertürk'teki programda, Fatih Altaylı ile programda. Öyle şeyler söylüyor ki işte Karadeniz'i boydan boya giderseniz, ben yakından gittim gördüm. Hangi geçitten ya da köprüden geçerseniz bir şehidin adı var diyor. Bakın şehit yarıştırılmaz, cenazeler yarıştırılmaz. Bu ülke 40 yıldır acı çekiyor. Bu ülkede insanlar ölüyor. Böyle bir kafayla siyaset yapılmaz. Konuşulan PKK değil, HDP. İnsaf ya.
Yani <laughs> konuşulan HDP ya. Yasal bir parti, mecliste temsil edilen parti. Ne yapmaya çalışıyorsunuz siz? Bütün Kürtleri bu ülkeden kovmaya, herkesin kafasını ezip bu ülkeyi şey mi yapmaya çalışıyorsunuz? Yani istikrara ve barışa mı kavuşturacağınızı zannediyorsunuz? PKK ile HDP'yi eşitler, tek bir örgüt gibi nitelendirirseniz eğer ortada HDP de kalmaz, karşınızda sadece elinde silahları olan PKK kalır. Sonra AKP'nin yaptığı gibi onlarla oturmak zorunda kalırsınız masaya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Demokratik bütün seçenekleri, bütün alternatifleri yok ediyorlar. Konuşulabilecek kimse bırakmıyorsunuz. Abdülkadir Selvi ne demiş? Kılıçdaroğlu'nun açıklaması üzerine, yani Yeni Çağ YouTube kanalındaki konuşmayı belirtiyor, programı. Gözler Meral Akşener'e çevrildi. Akşener ise Yeni Çağ'daki yayında çok önemli bir mesaj verdi. Tam 4 kez kazanacak aday vurgusu yaptı. Evet, biz de izledik ve ona haber yaptık. Kazanacak aday. Hatta bir defasında seçilecek aday dedi. Sözlerini kendisi düzeltti. Ha, düzelteyim, seçilecek aday değil, seçilecek aday dedim ama düzelteyim, doğrusu kazanacak aday dedi. Çizerek altını. Şimdi iddia şu. Kemal Kılıçdaroğlu iyi, demokrat, çok önemli fedakarlıklar yaptı. Altılı Millet İttifakı'nı kurdu, altılı masayı kurdu. Meral Akşener'e 15 milletvekili verdi, onun meclise girmesini, seçime girmesini, dolayısıyla meclise girmesini sağladı. Bunların hepsine güzel teşekkür ederiz. Siz çekilin ama Türkiye'yi biz yönetelim diyorlar, iyi mi? Millet İttifakı'nın en büyük partisine, %30 oranında oy alan partisine bunu öngörüyorlar gelecek projelerinde. Yani sen yine muhalefette kal, sen yine iktidarın dışında kal, sen yine iktidarın uzağında kal, Türkiye'yi biz yönetelim. Niye peki? Niyesi belli değil. Efendim neymiş? Kazanacak aday. Yaptıkları işte şu. Mansur Yavaş bu oyuna gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Sağ kökenli, ülkücü hareketin içinden gelen ama son derece serin kanlı ve kendi içinde tutarlı bir çizgi izleyen Mansur Yavaş burada kışkırtılıyor. Şimdi İYİ Parti hocam bir tane İYİ Parti'ye yakın kamuoyu araştırma şirketi kuruldu. Adını vermeyeceğim. Bu kamuoyu araştırma şirketi her nedense bütün anketlerde İYİ Parti'yi neredeyse 2 kat fazla oy veriyor. Hemen CHP'nin altında. Bir süre sonra bunu CHP'nin üzerine çıkaracaklar, diyecekler ki bak birinci parti bu. Dolayısıyla söz hakkı bizim. Bunu demeye çalışacaklar. Buradan ilan edelim. İYİ Parti'nin oy oranı en iyi anketlerde bile genel olarak %13-14. 14 diyelim. %2 yanılma payıyla bunu 15-16 olarak görelim. En fazla. En fazla. Aşağı yukarı HDP ve müttefiklerinin oylarıyla neredeyse yakın. Onların da %12-13 bandında seyrediyor oyları.
Kafa kafaya gelebilirler. Hatta HDP oyları İYİ Parti'den daha fazla bile olabilir. Zaten şu anda öyle. HDP milletvekilleri daha fazla. HDP meclisinin 3. partisi. Şimdi bir süre sonra hocam şunu yapmaya çalışacaklar. Şimdi burada Abdülkadir Selvi de demiş ki 1. Sayın Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylarının vasıflarına dair ilan ettiği sıfatlar var. Çok doğru buldum demiş Meral Akşener. Kazanacak adayla benim eklediğim bir şey diyor. Hala orada duruyorum. Kazanacak bir adayla yola çıkmak lazım. Kılıçdaroğlu'nun söylediği bütün sıfatlara katılmak mümkünse ilk turda seçilecek bir adayla girmemiz gerektiğine inanıyorum diyor Meral Akşener. Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı adayıyla ilgili vasıflar saydı. Biz hepimiz ona katılıyoruz ama aynı zamanda kazanacak bir aday. 3, 4. Kazanabileceğine kanaat ettiğimiz bir adayla 13. Cumhurbaşkanı bizim adayımız olacak. 5. Seçilecek adayla. Yanlış söyledim, kazanacak adayla girmeliyiz. Bunu söylediklerini 5 madde halinde böyle özetlemiş Abdülkadir Selvi. Çekmiş, öne çıkarmış. Aslında bu konuşmanın bütün diğer ayrıntıları ayıklanırsa geriye bu kalır demiş. İşte bu kazanacak aday esprisi üzerinden iyi ama maalesef kazanamaz. Onun yerine kazanacak bir adayı seçilecek değil kazanacak bir adayı önerelim. Böylece elimizdeki fırsatı kaçırmayalım. Esprisi üzerinden gidiyor. Şimdi bütün bu kumpas. Meral Akşener aynı zamanda şunu söylüyor. Evet, adaylık onun hakkı. Biz başka partilerle ilişkilerine karışamayız. Adaylık hakkı ama altılı masaya getirir konuşuruz. Altılı masaya getirir konuşuruz. Hocam ben son HDP Gürsel Tekin'in sözleri üzerinden İYİ Parti'nin bu kadar yüksek bir perdeden tepki göstermesini buna bağlıyorum. Normal şartlar altında Gürsel Tekin'in sözlerine bu kadar yüksek bir tepki göstermesi gerekmiyordu. Bir, Gürsel Tekin parti yöneticisi değil. Ne MYK üyesi ne parti meclis üyesi. Meral Akşener'in işaret ettiği gibi dün de söyledim. Kilit taşlarından biri de değil. Cumhuriyet Halk Partisi'nde başka kilit taşı diye nitelendirilebilecek başka birçok milletvekili var. Evet, deneyimli, tecrübeli, il başkanlığı yapmış, 3 dönem milletvekilliği yapmış bir politikacı. Ama açıkladığı gibi sadece kendi görüşlerini bağlayan bir yaklaşım sergiledi bir televizyon programında. Herkesin buna hakkı var. Eğer bu aranırsa İYİ Parti içinde çok daha fazla örnek çıkartılabilir. Altılı Masa ve Millet İttifakı'na ne diyelim nifak sokacak nitelikte birçok söz bulunabilir ya da aykırı düşecek birçok söz bulunabilir. Buyurun hocam.
Evet, çok tabii.